Herkese selamlar. Bugün masamızda Dell Alienware'in iki farklı oyuncu profiline hitap eden, birbirine çok benzeyen ama farklı dünyaların kapılarını açan iki yeni modeli var. Bir tarafta rekabetçi oyunlarda sınırları zorlayan yirmi dört buçuk inçlik kompakt yapısıyla A W yirmi beş yirmi beş H M, diğer tarafta ise ben hem hız istiyorum ama görüntüden de ödün vermem diyenler için iki K çözünürlüklü yirmi yedi inçlik A W yirmi yedi yirmi beş D M. Peki siz hangisiniz? Sadece headshot peşinde koşan rekabetçi birisi mi, yoksa oyunlardaki grafiklerin keyfini çıkaran gerçek bir grafik avcısı mı? Bu videonun sonunda bu iki monitörden hangisini tercih etmeniz gerektiğini öğrenmiş olacaksınız. Önce küçük kardeşle başlayalım. Alienware A W yirmi beş yirmi beş H M. Arkadaşlar, eğer sabah akşam Valorant, C S iki, Apex Legends gibi oyunlar oynuyorsanız sizin için gerekli olan şey tabii ki de hız ve odaklanma. Bu monitör yirmi dört buçuk inç boyutunda. Neden? Çünkü e-sporda genel olarak bu değerin standart olduğunu görüyoruz. Bu boyut bize gözümüzü ekrandan ayırmadan, kafamızı sağa sola çevirmeden sürekli olarak odaklanmamızı sağlıyor. bin seksen p çözünürlüğü sayesinde ekran kartınızdan maksimum F P S'i alıp o yüksek hertz değerlerine ulaşabiliyorsunuz. Bu monitörün sunduğu yüksek yenileme değerlerini sonuna kadar kullanabiliyorsunuz. Burada sadece bir ekrandan bahsetmiyoruz. üç yüz yirmi hertz yenileme hızı ve sıfır nokta beş milisaniye tepki süresinden bahsediyoruz. Olay artık piksel saymak değil, rakibi o sizi görmeden milisaniyeler öncesinde görüp refleksi vermek. Gelelim masanın diğer tarafına, A W yirmi yedi yirmi beş D M. Eğer ben sadece rekabetçi oyun oynamıyorum, akşam eve geldiğimde God of War'umu açıp manzaranın keyfini çıkarmak, Netflix'te bir şeyler izlemek istiyorum diyorsanız da aradığınız ürün burada. yirmi yedi inç iki K çözünürlük günümüzün sweet spot'u, yani en tatlı noktası. Görüntüler bin seksen p'ye göre daha keskin ve Fast I P S paneliyle renkler muazzam. Evet, hertz değeri diğerine göre biraz daha düşük. yüz seksen hertz ve bir milisaniye tepki süresine sahip ama dürüst olalım, yüz seksen hertz'de hala rekabetçi oyunlar için gerçekten yeterli bir değer. Bu monitör hem size oyun oynatır, hem geniş bir çalışma alanı sunar, hem de benim gibi video editiyle uğraşıyorsanız timeline'da daha fazla yeriniz olur. Tabii her iki modelde de ortak olan bazı harika teknolojiler var. İkisinde de Adaptive Sync özelliği mevcut. Yani hangisini seçerseniz seçin, oyunlarda görüntü yırtılması veya takılması gibi dertleriniz olmayacak. Tasarım tarafında ise Alienware'in o bildiğimiz premium dili hakim. Malzeme kalitesi üst düzey, standlar çok sağlam ve her türlü ergonomik ayara izin veriyor. Tasarım tarafında sevdiğim yerlerden bir tanesi de U S B portlarının konumlandırıldığı yerler. U S B portları monitörün alt kısmında bulunuyor. Peki bize bu ne sağlıyor? Eğer kablosuz bir oyuncu klavyesi ve mouse'u kullanıyorsanız alıcının yakın olması her zaman daha stabil bir bağlantı ve polling rate değerinin dalgalanmamasını sağlıyor. Bu sayede oyunlarda daha rekabetçi olabiliyorsunuz. Hazır masa Bahsetmişken yirmi dört inçlik modelde bizim için bir sürpriz var. Monitörün sol tarafında gizli bir kulaklık askı aparatı var. Üzerine basıyorsunuz, dışarı çıkıyor. Kulaklığı asıyorsunuz. İşiniz bitince tekrar basıp içeri gizliyorsunuz. Kulaklığı masamda nereye koysam derdini bitiren, oyuncuyu düşünen şık bir detay olmuş. Ama unutmadan bu monitörleri seçerken donanımınıza da bakmanız lazım. Eğer A W yirmi beş yirmi beş H M'nin yüksek yenileme hızlarından yararlanmak istiyorsanız gerçekten güçlü bir işlemciye ihtiyacınız var. Eğer A W yirmi yedi yirmi beş D M'yi tercih edecekseniz de iki K çözünürlükte yüksek F P S verecek bir ekran kartına ihtiyacınız var. Özetleyelim dostlar, eğer rütbeniz her şeyden önemliyse, milisaniyelerle savaşıyorsanız ve sisteminiz F P S odaklıysa üç yüz yirmi hertz hızıyla A W yirmi beş yirmi beş H M sizin için biçilmiş kaftan. Ama ben her türlü oyun oynarım, arada işlerimi yaparım, film izlerim diyorsanız A W yirmi yedi yirmi beş D M iki K çözünürlüğü ve yüz seksen hertz yenileme hızıyla gerçekten sizi çok daha mutlu eder. Peki benim tercihim hangisi olurdu? Yaptığım iş dolayısıyla kesinlikle iki K yirmi yedi inçlik monitörü tercih ederdim. Peki sizin için hız mı daha önemli yoksa çözünürlük mü? Yorumlarda konuşalım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Gaming Gen T R stüdyolarından şimdilik bu kadar. Hoşçakalın.